Hoş geldiniz. <clears throat> Bu ara niye bu map'e çok denk geliyoruz ya? Ya da şunu sormak lazım. Niye eskiden bu map'e bu kadar denk gelmiyorduk ki? Ben bunu düşünüyordum. Çok kötü bir map değil. Piramit mi? Piramit kafa gibi. Piramit kafa. Ya da Angry Grandpa. Şöyle yapalım. Kaldık mı burada ya? Buranın üç girişi mi ne var? <clears throat> Çıkayım da kapağı kapatayım dedim ama. Ne güzelmiş senin skinin öyle. Şuna başlayalım ya. Nereye, nereye düştü? Ha, yukarıdakine mi? Okey. Wow. Geliyorum, geliyorum. Bırakmasaydın keşke jeneratörü.
Yok, bugün belki de bugün belki de gezegenlerin enerjisiyle pek böyle ee, devinimi yüksek olan oyunlar olmuyordur belki. Kardeş. üç hook, sıfır jeneratör. Anladın? Gel. <clears throat> E onu almaya gidiyormuş ya. <gasps> Ay ben bunu yanan totem sandım. E bak bak heal'lemesi için bekliyor. İnanmıyorum ya. Ah be, kurtulsaydı keşke. Keşke kurtulsaydı. Gel canım gel. Çekil. Okey. Ya madem bu kadar güzel oynuyorsun, niye astığın yere geri dönüyorsun sevgili Piramit Bey? Şu MyTap'la e, adam düşürmeyi hiç hayatımda yapmadım galiba. Yaparsam muhtemelen başarım falan kazanırım. İnşallah bir gün... Ay benim heal'im de yok. Basement'ta benim medkit'im. Gerçekten mi ya? Okey. Bugün var ya tanıllana tanıllana bir hal oldum ha. Kamplana kamplana, tanıllana tanıllana bir hal oldum. Bu ne böyle? Nasıl bir şey bu?
Out of the Record'um yok muydu benim? Barrow'dan sonra bir kere daha işe yaramıyor mu? Boğazıma da. Ah, ah. Bazı günler böyle arkadaşlar. Acaba oyun günümüm geçen sefer Perşembe günü oyundu mesela oynadığım. Thank you. Bir hille bakayım, bırakacak mı onu? Onu asana kadar. Yine benim peşimden gelecek çünkü şu anda sırada ilk... Ya sadece evet asıldığı zaman. Thank you. Aa, gitmiş o. Ben biraz şurada bir sakinlemek istiyorum. Yukarı çıkayım, şu jeneratörü yapayım. Burası, aa anladım. Burası baraka değilmiş ki. Hadi as. Uf, çok uzak. Uu, kurtarıldı. Abo! Lol. Oh, yuh. Ay pardon. Sorry, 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 sorry. Ama benim peşimdedir bence. Okey. Bakıyorum da Mind Games. Bugün Mind Game günümde değilim. O yüzden bir an önce bu oyuna veda edelim. Yaşasın Mori.
Aa, ne kadar kısaymış Morris'i. Hiç keyifli değildi. Hiç keyifli değildi. Yani keyifli değildi. Ya altı oyunun altısı da keyifli olmak zorunda değil. Ama böyle biri komik keyifli olsun. Öbürü şey olsun. Acaba bir şey söyleyeceğim. Ama görev de yapmak istiyorum ya. Normal oyuna mı geçsem diyecektim de. Ya ben şunu anlamıyorum. Bu tarz etkinlik oyunlarında niye böyle tunnel camp yapıyorlar ya? Git normal oyunda yap. Buraya insanlar görev yapıyorlar. Kalpsizlik gerçekten. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.